Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve 450 kupa olmaya çalışacağız. Daha yeni oyuna sinirlendim. Evet, kıttır saatimiz geldi. Burada Daryl bayağı işe yarıyor lan. Attım gitti. Lan oğlum o beni nasıl aldı? Lan vur helal. Bir daha şey yaptı klon. Tamam beyler, hadi ben gidiyorum. Tutabilen, durdurabilen helal olsun. Hadi bay bay. Ben şunu alıyorum. Lan ne güzel gidiyordum. Ben en iyisi artık buraya koruyorum. Ulti de gitti ya. Ulti daha yeni var. Oğlum adam durdurun. Durdurun onu. Helal. Dur. Mal. Deli. Attım, aldın onu. Bizimki delirdi. Hayır ya. Tamam, yenildik. Lan yeter bak, video çekmeyeceğim. 400 kupaya düş. Şunu bak. Ne alabilirim ki? Şu bulu al. Ya da dur ya, ben maden arabasına gireyim.
Bro'mu da alayım. Hatta dur. Nakavta giriyorum. Dur şu nasıl bir şey? Oo bak bunda Piper çok iyi gider. Piper Song Tutorial.
This ain't my first rodeo.
Mr. P Sonic Tutorial. Ne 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 ne. Tam da süper gel ben.
Give me some sugar.
Adam benim nasıl bir keskin nişancı olduğumu bilmiyor.
Oh, too bad.
Dedim oğlum benim nasıl keskin nişancı olduğumu bilmiyor diye. Çok keskin nişancıyım ben.
Geology rocks!
Çok keskin nişancı şu Alperen. Ben çok keskin nişancıyım. Tamam ultim var. Bunu aldım. Bakın iyi izleyin. Tamam çok güzel. Şunun aksından kaçabilirsek iyi olur. Adam Karla 1v3 atıyor. Biz ne yapıyoruz? Lan bas. Lan basmıyor. Heh. Ben hala dolaşıyorum divane. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sefa Dilse de abone olmayın.
I'm sugar and spice.
Ağlayın bebek.
Heart.
Benim şu ipi almam lazım. Tam burada ya. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Gel buraya Pikachu. Bu benim nasıl bir Stu oyuncusu olduğumu da bilmiyorum. Siz benim daha dedim. Dedim bu nasıl Stu oyuncusu olduğumu bilmiyordu.
Bakın iyi izleyin. Gördünüz mü? Bakın. Gel oğlum sen artık oyuncu. Gel oğlum, senin öyle canın da dolmuyor ki. Ben hala dolaşıyorum. Avare. Yine aldım. Gizemli. Hadi. Etkinleştirildiğinde Colette atışlarının verdiği hasarın %80'i kadarıyla 5 saniye kendisinin için maç başına kullanmak güçtür diye. Bunun diğer şey neymiş?
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Özveri. Colette'in sonraki atışı fazladan 350 hasar verir maç başına kullan. Ne? Bak. Bunun hasar bak. Canım azsa işe yarar. Ama hasar vermesi daha iyiymiş. Ne güzel gizemli yazıyor, gidiyor aksesuar veriyor. Biraz öyle oynayayım dedim. Yine gizemli yazdı. Bu sefer de Leon'un kedi kostümünü verdi. Birazdan göstereceğim. Derli. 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 Derli.
This ain't my first rodeo.
<coughs> Of.
Well, I
Oğlum ben buna nasıl tutturamam? Gel oğlum gel. Gel. Gel lan. Ha. Adam derli fanı. Dedim. İki ulti attım arda arda. Yine aldık. Bu sefer Chester sıkıntı. <coughs> Lan o nasıl tutmaz? Ben seni illa alacağım oğlum. Bakın siz de bir gidin. Daha videom yüklenmemiş lan. Diğer. Diyeceğim de yüklendi.
I'm sugar and spice.
Oley. Ndombele. Ndombele, Ndombele, Ndombele.
Dynamike Sonic Tutorial. Şu Leon'un hiper şarjını almam lazım. Canı kaç? 6800. <coughs> 6800 normal canı. 900 de şey. 7700. Of, 7700 canımız var. Lan gidin. İyi ki bu oyun oynarken rahatsız etmeyin açtık ya. Beni aramayın oğlum. Lan git bak. Git. Git oğlum git. Şuna at oğlum. Lan oğlum, adam duvar içine girdi. Şimdi sen nane yemedin mi? Lan şurada lan. O zaman şurada. Lan oğlum. Adamın ne ara bir daha ultisi doldu. Tutturamadı ki. Arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. 400'e düşürdüydüm zaten. Bir daha düştük. Ya da durun lan. Vazgeçme oğlum. Lan yeter oğlum. Mesaj mesaj istemiyorum. Lütfen mesaj yazmayınız. Ne yapayım? Onu kapatayım mı? Adamda kırmızı Godzilla var. Kırmızı Godzilla baz var. Gel. Gel babana. Adam 1v3 oynuyor. He. Gel. Seninle abi bana şunu yaptıracağım oğlum. Bana bunu yaptırmayacaktım. Pikachu. Gel oğlum gel gel. Ne yapacağım ben? 3v1 mi atacağım? Mecburuz artık. Match match. Gel oğlum, senin canın da olsa ne yazar?
Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Is this really happening?
Nerede o? Ha. Gel oğlum. Gel gel. Gel lan.
I'm sugar and spice.
Heh, bir daha kutu açacağız. Bundan da yine gizemli falan yazar. Yine karakter vermezse vallahi sinirlenirim de öyle bir şey olacak. Dedim. Hadi. Ben hala dolaşıyorum. Avare.
This ain't my first rodeo.
Maçı kazanırsak 400 kupayı geçiyoruz. Ben oyundan dün almadıysa şunu alayım var ya. İnat etme oğlum, ben seni alacağım.
Oh, sweetie.
Hı! Korkma la.
Kiss my grits.
Öldürsem de ben seni suyla alacağım. İnat ettim oğlum ben. Yani YouTube Today X Dynamike Son Tutorial Mon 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 Dele Dele Mon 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 Dele. Oğlum havada maçı bitirdim. Toksikliğin de böylesi. Toksikliğin de böylesi.
I'm sugar and spice.
Toki ilerisi. Video bu kadar da hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.